yetmiş yıldır ülkemize hizmet eden sektörün öncü kuruluşu Semak Makina'nın sunduğu AGRO T V ile Günaydın devam ediyor.
İlk yarısı.
Evet efendim, saat başında AGRO T V ile Günaydın'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Ankara'ya döneceğiz. Önemli bir konuğumuz var. Erdal Bey merhabalar.
Merve Hanım merhabalar.
Nasılsınız Erdal Bey? Ankara'da durumlar nasıl?
Çok teşekkürler Merve Hanım. Ee, şu anda Ankara'da e, güzel bir kar yağışı başladı. Ee, bizim için sevindirici bir haber. Ee, onun dışında her şey gayet yolunda.
Çok güzel, çok güzel Erdal Bey. Ee, aslında birçok soru soracağım bugün size. Çok güzel de grafikler hazırlamışsınız. Önemli bir konuyu konuşacağız. Son zamanlarda sürekli olarak çiftçinin borçlarının yapılandırılması ile ilgili gündemi konuşuyoruz. Ee, gerçekten özellikle her gün iki saatlik canlı yayında en fazla soru aldığım konulardan bir tanesi de bu. Borçlarımız ne zaman yapılandırılacak? Ee, ilk başta yeni af yasasında, torba yasada çiftçinin borçlarının yapılandırılacağına dair e, bir karar olacağı, madde olacağı söylenildi. Daha sonra tarım kredi kooperatiflerine olan borçları yapılandırılacak denildi. Daha sonra e, yapılandırılmayacak e, tarım kredi kooperatiflerine olan borçlar torba yasada tek yer almadı. Sadece tarımsal e, kooperatifler ve orman kooperatiflerine olan borçlar yapılandırılacak denildi. Yani o kadar çok şey söylendi ki özetle e, bir bilgi karmaşası, kargaşası ve bilgi kirliliği var. E, bu konuda nasıl bir değerlendirme yapmak istiyorsunuz? E, az evvel Ziraat Bankası ile ilgili bir e, açıklamadan bahsettiniz ama.
Ee, evet Merve Hanım, e, dediğiniz e, son derece doğru. E, bu konuda maalesef bir bilgi e, karmaşası yaşıyoruz. E, başlangıçta şunu söyleyelim. E, torba yasanın içerisinde, yani kamu alacaklarının yapılandırılması teklifinin içerisinde e, çiftçilerin borçlarının yapılandırılması yok. Dediğiniz gibi Tarım Bakanlığı tarafından e, kullandırılan, kooperatiflere kullandırılan kredilerin yapılandırılması söz konusu. Ama onun haricinde sübvansiyonlu veya sübvansiyonsuz Ziraat Bankası'ndan ve Tarım Kredi Kooperatifi'nden kullandırılan kredilerin, e, kredilerin yapılandırılmasına yönelik bir madde yok. Bununla birlikte e, işte bu sabah Ziraat Bankası'ndan bir açıklama geldi. Bu açıklama aynen şunu söylüyor aslında. E, üreticilerimiz doğal afetlerden etkilenmişse veya doğal afetler olmasın, sadece üretimlerinde sıkıntı e, yaşadıklarını bizlere iletiyorlarsa, biz üreticilerimizin borçlarını sübvansiyonlu veya sübvansiyonsuz kredilerde beş yıla kadar yapılandırabiliyoruz. Yani Ziraat Bankası hali hazırda, evet, yani Ziraat Bankası hali hazırda bu yetkinin kendisinde olduğunu e, ve üreticiler e, şubelerine başvurdukları takdirde onların borçlarını e, beş yıla e, kadar e, vadeli bir şekilde yapılandırabileceğini e, ifade etmiş oldu.
Evet, önemli açıklama aslında.
Yani bunun için herhangi bir yasal düzenlemeye gerek yok. E, biz zaten bunu yapıyoruz dedi aslında Ziraat Bankası.
Evet, çok önemli. Ee, şimdi de Tarım Kredi Kooperatifleri de tüm üreticilere, çiftçilere bir mesaj attı. Ee, dedi ki yani bize başvuru yapabilirsiniz e, borçlu olan üreticiler için. E, torba yasada yer almadı ama sizler e, bizlere başvuruda bulunabilirsiniz dedi. Şimdi e, sormak istediğim ikinci soru, e, Türk üreticisinin e, borcu ne kadar? Yani çiftçinin e, tarımsal borcu, kredileri ne kadar hacim olarak, rakam olarak?
E, Merve Hanım, en son e, B D D K'nın Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun e, Eylül ayı verileri var elimizde. Ve bu verilere göre çiftçinin tarım sektöründeki borcu e, yüz yirmi üç milyar e, Türk lirası seviyesinde. Bu sadece tarım sektörüne kullandırılan krediler. Bunun içerisinde balıkçılığı da eklerseniz bu rakam yaklaşık e, yüz yirmi altı milyar seviyesine ulaşıyor. E, ve bu rakam sadece bankacılık sektörü için. Yani bunun içerisinde Tarım Kredi Kooperatifi yok örneğin. Ve Tarım Kredi Kooperatifi de aslında sektörün çok önemli oyuncularından bir tanesi e, finans piyasasında.
Elbette.
E, yaklaşık olarak iki bin on dokuz yılı e, sonu itibariyle sekiz nokta iki milyar e, T L kredi kullandırdığını biliyoruz. Ayni ve nakdi olmak üzere. Yani e, bu yüz yirmi altı milyarın üzerine siz e, sekiz nokta iki milyarı da eklerseniz çiftçimizin e, bugün itibariyle e, yüz otuz beş yüz otuz altı milyar civarında borcu olduğunu söyleyebiliriz.
Peki tarım sektörünün bankacılık içindeki payı ne? Yani üreticilerin buradaki bankalarla diğer sektörlere göre oranı aslında merak ediyoruz tarım sektörünün.
Burada aslında çok güzel bir noktaya temas ettiniz Merve Hanım. Tarım sektörü maalesef yıllardır hak ettiğinden çok daha az kredilendiren, kredilendirilen bir sektör.
Evet.
Yani bugün tarım sektörünün bizim gayri safi hasılamıza yaptığı katkıya baktığınızda yüzde altı nokta dört civarında bir oranla karşılaşıyorsunuz. Ancak e, tarım kredilerinin tüm bankacılık sektörü kredileri içerisindeki payına baktığınızda sadece ve sadece yüzde üç nokta kırk bir oranıyla karşılaşıyoruz. Bu da şu demek aslında, evet tarım kredilerinde bir büyüme söz konusu. Yani çiftçimiz her geçen yıl daha fazla finansmana ulaşabiliyor. Örneğin iki bin on dokuz yılını biz yüz sekiz milyar e, seviyesinde bir tarımsal kredi hacmiyle kapatmışız. iki bin yirmi yılının Eylül ayında pandemiye rağmen yüz yirmi üç milyar seviyesine ulaşmışız. Ancak tüm bankacılık sektöründeki büyüme oranlarına baktığınızda bu oranın aslında ne kadar küçük kaldığını görüyorsunuz. Yani biz yılın ilk dokuz ayında tarım sektöründe, tarımsal kredilerde yüzde on dört büyürken Türk bankacılık sektöründeki krediler yüzde otuz iki oranında büyümüş. Yani tarım kredilerindeki büyüme sektördeki büyümenin çok çok aşağısında kalmış. Bununla ilgili şunu da söylemekte bence fayda var. Dedik ya hani tarım hak ettiğinden az kredilendirilen bir sektör.
işte yüzde üç nokta kırk bir oranında e, bir e, kredilendirme olduğundan bahsettik. Bununla birlikte e, hak ettiğinden çok çok daha fazla kredilendirilen sektörler de var Türkiye'de. E, örneğin e, inşaat sektörü,
Hangi sektörler mesela bu? İnşaat. Evet.
e, aynen örneğin inşaat sektörüne bakıyorsunuz Merve Hanım. Bugün e, Eylül itibariyle kullandırılan kredilerin, sektördeki kredilerin yüzde sekiz nokta yirmi üçü inşaat sektörüne kullandırılmış. Ama inşaat sektörünün gayri safi hasılamızdaki payına bakıyorsunuz sadece ve sadece yüzde beş nokta dört. Ee, işte turizm sektörü hasılamızdaki payına bakıyorsunuz yüzde üç nokta dört ama krediler yüzde üç nokta altmış beş. Yani bunun gibi birçok sektör var ama bunların içerisinde tarım sektörünün maalesef e, hak ettiği oranda e, kredilendirilmediğini, hak ettiği oranda finanse edilmediğini e, görüyoruz.
Evet, hemen şunu sormak istiyorum. Aslında e, tarım sektörünün hak ettiği noktada kredilendirilmediğinden bahsettiniz ama e, son yıllarda biz özel bankaların da e, tarımsal kredilendirmede çok ciddi devreye girdiğini görüyoruz. Eskiden kamu bankalarını konuşurken işte az evvel Ziraat Bankası'ndan da bahsettik. Belki de çiftçinin en borçlu olduğu e, kurumlardan bir tanesi Ziraat Bankası. Bu noktada kendileri de açıklama yapmışlar ama özel sektörlerin hacmi ne e, tarımsal kredilerde Erdal Bey?
E, özel sektörün e, bu e, kredilerdeki e, payı azımsanacak bir noktada değil Merve Hanım. Yani şu anda e, otuz üç nokta sekiz otuz dört milyar e, düzeyinde bir e, noktadalar. E, bu bizim için son derece sevindirici bir gelişme çünkü e, bu işin sadece kamu bankalarıyla e, yürümeyeceğinin bilincindeyiz. Özel bankacı, e, bankaların devreye girmesi, onların rekabeti arttırması bizim için son derece sevindirici gelişmeler. E, bunu söylerken ama şunu da...
Ki özel projeler de yapıyorlar. Bölüyoruz sizi zaman zaman, biz de o güzel çalışmaları hakikaten buradan paylaşıyoruz.
Estağfurullah. Kesinlikle. E, yani özel bankaların e, sektöre girmesiyle beraber hem fiyat tarafında çiftçimiz için bir avantaj olacağını düşünüyoruz. Artan rekabetle beraber. Gerçi kamu bankasının elinde çok ciddi e, kaynaklar var. Dolayısıyla onların e, sundukları faizlerle birebir yarışmaları çok zor. Ama e, özel bankalarda hazırladıkları sizin de söylediğiniz gibi projelerle, e, finansal olmayan hizmetlerle, e, artan hizmet kalitesiyle e, çiftçimiz için e, son derece güzel bir hizmet e, sağlıyorlar diye düşünüyorum. E, ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. E, tarım kredilerinde, tarım finansmanında e, kamu bankaları bu sektörün e, dinamosu. Daha da spesifik olmak gerekirse Ziraat Bankası bu sektörün dinamosu e, şeklinde ilerliyor. E, kullandırılan yüz yirmi üç milyar kredinin seksen dokuz milyarını kamu bankaları ve özellikle Ziraat Bankası kullandırıyor. E, tabii ki Ziraat Bankası'nın e, bu boyuta ulaşmasındaki en önemli nedenlerden bir tanesi sübvansiyonlu krediler. Yani bugün e, iki bin on dokuz yıl sonu itibariyle Ziraat Bankası otuz bir nokta dört milyar T L sübvansiyonlu tarım kredisi kullandırmış. E, yaklaşık olarak üç yüz kırk yedi bin üreticimize. E, bu çok ciddi bir rakam.
Evet.
E, dolayısıyla e, Kamu Bankası'nın dinamo olmasını e, biz burada çok da yadırgamıyoruz. E, şunu da birazcık söylemek istiyorum. E, Hani pandemi döneminde ne oldu? Kamu bankaları ne oldu? Özel bankalar ne oldu? Durdular mı? E, frene bastılar mı? Birazcık bundan bahsedebiliriz.
Evet, çünkü pandemi sürecinde e, esnafa, işte vatandaşa belli ölçülerde krediler açıldı.
E,
E, yaşamlarını idame ettirebilmeleri için ki biz baktığımızda aslında belli çalışmalara Türk e, üreticisinin değil zaten vatandaşın birçoğunun kredi borçlarıyla dönebildiğini biliyoruz. Bu noktada pandemi sürecinde sizin de dediğiniz gibi e, durum ne oldu tarım sektöründe?
e, çok teşekkürler Merve Hanım. E, o nokta aslında üzerinde bence uzun uzun tartışılması gereken bir nokta. Biz başlangıçta hani konumuz tarım olduğu için belki çok hızlı geçtik ama e, başlangıçta bahsettiğim yani bankacılık sektöründeki kredilerin yılın ilk dokuz ayında yüzde otuz iki oranında büyümesi gerçekten çok ciddi bir oran. Yani üretimin daraldığı, e, ekonomimizin küçüldüğü bir dönemde banka kredilerinin bu kadar fazla artıyor olması aslında e, tırnak içinde söylüyorum borcun borçla kapatıldığına bir işarettir. E, dolayısıyla o tarafta çok çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum.
Önemli bir cümle.
E, bununla ilgili önlemlerin de çok yakın bir zamanda alınması lazım. E, çünkü üretimin durduğu noktada, daraldığı noktada bu kadar kredi artışı e, gerçekten normal değil.
Yani frene mi basmak gerekiyor bu banka kredilerinde?
E, şimdi dönüp E, şimdi frene basarsanız bu sefer de e, o kelimeyi çok kullanmak istemiyorum ama e, e, krize belki de yol açacaksınız. E, çünkü insanlar şu anda belki yine banka kredileriyle bir şekilde kendilerini döndürebiliyorlar. Ama siz bu sefer finansmanı da ortadan kaldırırsanız, orada da frene basarsanız e, o zaman çok ciddi bir daralma yaşayacağız. Yani işin talep tarafında da daralma yaşayacağız. E, bu da çok arzu edilen bir şey değil. E, yeni e, Ekonomi Bakanımız ve yeni e, Merkez Bankası Başkanımız e, bununla ilgili önlemleri alacaklardır diye düşünüyorum.
Evet, dünkü toplantı ile ilgili sorulara da geleceğiz zaten birazdan.
Şimdi dönelim tarım sektörüne. E, tarım sektörüne baktığınızda Merve Hanım, e, pandeminin başladığı e, Mart ayında özel bankaların ciddi bir frene bastığını görüyoruz aslında. Yani o dönemde tarım kredileri, e, özel bankalar tarafından kullandırılan tarım kredilerinde çok ciddi bir düşüş yaşandı. beş yüz otuz dört milyon e, biz e, eksi e, bakiyeye gittik bir önceki aya göre. E, kamu bankaları tarafında herhangi bir daralma söz konusu olmadı ta ki Ağustos ayına kadar. Ağustos ayında ilginç bir şekilde kamu bankalarının sektöre kullandırdıkları kredilerin e, negatif tarafta olduğunu görüyoruz. Yani onların frene bastığını görüyoruz. Ama Eylül ayında tekrar bir toparlanma söz konusu. E, Mart ayından sonra da özel bankalar tarafında herhangi bir frene basma söz konusu değil. Dolayısıyla e, biliyorsunuz pandemi döneminde üreticimiz durmadı. Üreticimiz üretmeye, ekmeye, biçmeye, hasat etmeye devam etti.
Devam et.
Bu noktada bankalarımızın da durmadığını görüyoruz. Yani bankalarımızda üreteni desteklediğini, e, üreticilerin finansman ihtiyaçlarına uygun koşullarla, e, uygun koşullu kredilerle karşılık verdiklerini görüyoruz.
Gelelim bence şu anda asıl önemli konuya, geri ödemeler. E, şu anda aldığımız mesajlar da şu yönde çok net ortaya koyuyor. Çünkü geçtiğimiz yıllara nazaran özellikle iki bin yirmi yılında e, girdilerin çok ciddi manada pandeminin etkisiyle tarımsal girdilerin arttığını görüyoruz. Ve bu, bu da üretim maliyetini katlıyor. Üretim maliyeti artınca e, karlılık azalıyor. Hatta zarar eden çiftçilerin birçok özellikle üründe işte kapya biberdi, patatesti, e, domatesti bunları gördük bu yıl. E, lahanaydı bu ürünlerde üreticinin zarar ettiğini çok net ortaya koyabiliriz. E, hal böyle olunca üretici kazanamayınca borcunu ödeyebiliyor mu? E, tarımsal kredilerde yasal takipte ne durumda özel ve kamu bankaları? Ki e, Ziraat Bankası böyle bir açıklama yaptığına göre sanırım ciddi oranda bir sorun var şu anda. Benim sorumu alabildiniz mi Erdal Bey? Evet. Evet, sanırım Erdal Bey'in bağlantısında bir sıkıntı oldu. Önemli bir soru sormuştuk. Erdal Bey, beni duyabildiniz mi?
E, teşekkürler hanım. Size üretim.
Erdal Bey, sesiniz kesiliyor. Benim sorumu alabildiniz mi?
Evet, duyabildim ben.
Tamam, süper. Ee, sizin sesiniz kesildi.
Evet, duydum.
Yanıtlayalım lütfen.
E, yasal takip oranlarına baktığınızda Merve Hanım, e, biz ilk defa son beş yıl içerisinde tarım sektöründeki e, yasal takip oranının sektör ortalamasının aşağısına geldiğini görüyoruz. E, yani şu anda e, dört nokta bir e, seviyesinde e, tarım sektöründeki yasal takip oranları e, ve bu sektör ortalamasının ilk defa üzerinde. Yani bankacılar özellikle tarım sektörüne bu, e, bu kadar ilgi gösteriyorlar. Bunun nedenlerinden bir tanesi de tarım sektöründeki yasal takip oranlarının sektör ortalamasının altında olması. Yani çiftçinin borcunu zamanında ödeyebilme kapasitesi. Ama pandemiyle beraber e, üreticimizin zora düştüğünü anlıyoruz. E, ve e, son beş yılda ilk defa e, yasal takip oranı üreticiler arasında e, sektör ortalamasının maalesef üstüne çıkmış durumda. Tabii bununla birlikte şunu da söylemek lazım. Yani e, tarım hala bizim için aslında güvenli bir liman. E, sektörel bazlı bir kıyaslama yaptığınızda bugün tarımın işte inşaat sektöründen, eğitim sektöründen, turizm sektöründen, tekstil sektöründen hala geri ödeme performansının çok çok daha iyi olduğunu görüyoruz. Ancak önlem alınması gereken noktalarda yok mu? Kesinlikle var.
Nedir onlar acaba?
Ee, yani biz pandemi döneminde bütün zorluklara rağmen üretmeye devam eden üreticilerimizi cezalandırmak yerine e, onların karşılaştıkları zorlukları önceden tespit edip e, buna uygun önlemler almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, özel bankalar ve kamu bankaları noktasında da bir ayrım sormuştunuz. Ee, bizim son dönemde karşılaştığımız en büyük problem tarım sektöründe, tarım bankacılığında özel bankalardaki yasal takip oranlarının çok çok yukarıda olması. Ya bu bizim için tehlike çanlarının çalması anlamına geliyordu. Çünkü yüzde onun üzerinde bir e, yasal takip oranıyla karşılaşıyorduk özel bankalarda. Yani bu şu demek aslında e, özel bankalardan kredi kullanan on üreticimizden bir tanesi borcunu ödemekte zorlanmış. Bu çok ciddi bir oran gerçekten. E, kamu bankalarında tabii durum birazcık daha farklı. E, kamu bankalarında yüzde iki civarında bir e, yasal takip oranından bahsediyoruz.
Daha esnek sanırım, değil mi?
Yani yüz tane üreticimizden iki tanesi e, ya da yüz liralık bir e, kullandırılan krediler, krediden iki liralık bir kredi e, geri ödenmemiş e, ve ta, yasal takibe düşmüş. E, son dönemde iki bin yirminin Eylül ayında bu yasal takip miktarlarında bir azalış olduğunu görüyoruz. Yani hem yüzdesel olarak bir azalış var, e, hem de e, rakamsal olarak bir azalış var. Yani örneğin iki bin yirmi yılının altıncı ayında özel bankalar tarafından kullandırılan kredilerde yaklaşık üç nokta iki milyar çiftçinin yasal takibe düşmüş borcu varken biz dokuzuncu aya geldiğimizde, yani yılın üçüncü çeyreğinin sonunda üç nokta iki milyar seviyesine geldiğini görüyoruz. E, arada yaklaşık olarak bir yüz milyon e, T L'lik bir azalış ol, e, olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde kamu bankaları tarafında yaklaşık iki milyar düzeyinde olan e, çiftçinin yasal takip miktarı dokuzuncu ay itibariyle bir nokta sekiz bir nokta dokuz milyar seviyesine gelmiş. Orada da yine bir yüz iki yüz milyon T L'lik bir azalış olduğunu görüyoruz. E, haliyle bu toplam oranlara da yansıyor. Yani bizim e, tarım sektörünün kendi içerisinde baktığımızda bir düşüş söz konusu. Ancak tarım sektörünü bankacılık sektörüyle kıyasladığımızda maalesef orada tarım sektöründeki ortalamanın bankacılık sektörünün üzerine çıktığını görüyoruz.
Evet. Ee, biraz hızlıca toparlamaya çalışıyorum. Son dört dakikamız kaldı sanırım ama benim gelmek istediğim asıl önemli konu da e, dün de biliyorsunuz Türkiye Cumhur...
Merve Hanım, sizi duyamıyorum şu an.
Şu an şimdi duyabiliyor musunuz acaba?
Evet, şu an duyabiliyorum.
Evet. E, toparlamak istiyorum. Son dört dakikamız kaldı diyorum Erdal Bey. E, sizin de yayını açarken bahsettiğiniz gibi dün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın e, para politikaları kurulu toplantısı vardı.
Hı hı.
İşte faiz arttırıldı. Zaten beklentiler de bu yöndeydi. İşte yeni Ekon- Hazine ve Maliye Bakanı ile birlikte e, Naci Ağbal dönemi başkanlığındaki ilk toplantıydı. Aslında piyasalar şaşırmadı. Baktığımızda dövizde biraz düşüş olduğunu görüyoruz. Faiz artırımıyla birlikte e, dolar ve euro altında düşüş var. Tabii benim asıl merak ettiğim soru, bu düşüş tarım sektörüne, üreticiye, kredilere nasıl yansır? Ve faizin artırımı e, kredi geri ödemelerine yansır mı? Faiz artırım kararı.
Ee, şöyle Merve Hanım, geçmişte tabii ki alınan kredilerin geri ödemesinde herhangi bir olumsuzluğa neden olacağını düşünmüyorum. E, çünkü geçmişte e, belirli e, faiz oranlarından üreticilerimiz kredilerini kullandır, e, kullandılar ve şu anda geri ödeme dönemindeler. E, ve onların geri ödenmesinde bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Sadece bu faiz kararı olarak düşünürsek. E, ancak bundan sonra e, borçlanacak üreticilerimizin daha yüksek maliyetlerle borçlanacağını e, düşünebiliriz. E, bu da tabii ki çiftçimiz için ekstra bir maliyet. Ee, onun haricinde kurlarla ilgili bir e, soru sordunuz. E, tarım sektörü maalesef e, kurlardaki artıştan, azalıştan, değişiklikten en fazla etkilenen sektörlerden bir tanesi.
Etkilenen sektör.
E, çünkü biliyorsunuz biz tarımsal girdilerde dışa bağımlı bir ülkeyiz. Yani bugün işte mazottan, motorinden tutun gübresine, ilacına kadar e, biz bunları ithal ediyoruz. E, dolayısıyla dolarda, euro kurunda yaşanan bir artış azalış e, direkt çiftçimizin cebine girecek miktarı e, etkiliyor. E, onun haricinde tarım bizim ihracatımızda çok önemli paya sahip olan sektörlerden bir tanesi. Dolayısıyla e, kurlarda yaşanan bir değişiklik e, bizim ihracat e, performansımızı da otomatik olarak etkiliyor. E, burada şunu da söylemekte bence fayda var. Son dönemde e, biliyorsunuz enflasyon odaklı bir e, tarım politikası izliyoruz. E, bunun nedenlerinden bir tanesi de...
Evet, tam da onu soracaktım. Yine bölüyorum, lütfen kusura bakmayın. Biz hep aslında tüketici tarafındaki enflasyonu biraz baskılamak adına üretici, yani tarıma e, aslında üretim fiyatlarının direkt olarak enflasyonu etkilediği için sürekli olarak üretici fiyatlarını aşağıda tutan bir politika izliyoruz, değil mi?
Estağfurullah. Evet, aynen öyle. Yani biz e, politikamız şunun üzerine dayanıyor aslında. Tüketicinin refahını düşünerek e, üretici tarafını birazcık ihmal ediyoruz. Yani bizim e, temelde yapmaya çalıştığımız şey tüketici enflasyonunu, TÜFE'yi e, belirli bir seviyede tutmaya çalışmak. E, TÜFE'nin içerisinde çok büyük bir payda gıda enflasyonuna, gıda e, TÜFE'ye ait olduğu için e, gıda enflasyonunu e, durdurmaya çalışıyoruz. E, tabii ki gıda enflasyonu durdurabilmeniz için üretici tarafındaki fiyatları da kontrol etmeniz lazım. Girdi fiyatlarını da kontrol etmeniz lazım. Üreticiden çıkış fiyatlarını da kontrol etmeniz lazım. E, son dönemde baktığınızda Merve Hanım, e, yani Nisan ayından itibaren gıda enflasyonunda çok ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Ekim ayı sonu itibariyle yüzde on altı nokta beş. Yani bakın bizim e, tüketici enflasyonumuz yüzde on iki civarındayken gıda enflasyonumuz e, yüzde on altı nokta beş, yani çok çok üzerinde.
Evet.
E, peki üretici e, satış e, fiyatı endeksi ne olmuş derseniz, üretici fiyat endeksi ne olmuş derseniz, tarım sektörü için söylüyorum, yüzde on sekiz nokta yedi olmuş. E, bu oranda çok ciddi bir oran. Son e, yıllarda bizim karşılaştığımız en yüksek oranlardan bir tanesi. Yani üreticimizin e, satış fiyatında da çok ciddi bir artış olmuş. Bunu şu şekilde yorumlamak mümkün. Aa, üreticimiz para kazanıyor, çok güzel. Ama e, bu yorum birazcık eksik olacak. Çünkü e, bu döneme baktığınızda sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi e, üreticilerin girdi fiyatlarında da çok ciddi artışlar yaşanmış.
Çok ciddi bir yükselme var.
E, yani bakın en basitinden e, döviz kurlarındaki değişiklik dedik e, ve programdan önce hemen baktım. E, bu senenin başında dolar kuru neymiş merak ettim, yani hatırlamıyorum. E, bu senenin başında Merve Hanım beş doksan beşmiş.
beş yetmişlerdi galiba, değil mi?
iki Ocak itibariyle beş doksan beşmiş. Bakın geldiğimiz noktada yedi nokta yedi seviyesindeyiz. Yani sadece ve sadece dolar kurunda yüzde otuzluk bir artış yaşanmış. Ee, ne kadar e, üretimimizde dışa bağımlı, dolara bağımlı olduğumuzu az önce zaten ifade ettik. Yani yüzde otuz girdi artışının, e, girdi fiyatlarındaki artışın olduğu bir e, çerçevede üretici satış fiyatlarının yüzde on sekiz, yüzde on dokuz artması emin olun üreticinin para kazanması anlamına gelmiyor. Yani bunu belki bu şekilde birazcık.
Ayrıca üreticinin kazanmadığı bir ortamda tüketici fiyatlarının da e, yani gıda enflasyonunun da önüne geçmek ne kadar doğru?
Asıl bunu biraz tartışmak gerekiyor.
Mümkün değil. E, mümkün değil ve e, önümüzdeki dönemde e, benim e, kişisel olarak beklentim e, gıda fiyatlarındaki artışın e, artacağını düşünüyorum. E, bu şekilde e, kalacağını, kontrol edilebileceğini düşünmüyorum. Yani üretici fiyatlarındaki artışın e, bir süre sonra e, gıda enflasyonuna da yine yansıyacağına inanıyorum. E, dolayısıyla şu anda gördüğümüz yüzde on altı buçukluk gıda enflasyonunun e, artarak devam edeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Erdal Bey size. Ziraat Bankası yapılandırmasından bahsettiniz. Bir izleyicimiz Ziraat Bankası borcu yapılandırıp ama yüzde yetmiş beş faiz diyorlar demiş. Ee, evet, faizler gerçekten de belki de şu anda e, en çok zorlayacak olan konular. İyi ki katıldınız. Teşekkürler.
Çok, çok teşekkürler Merve Hanım. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Evet, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra çok önemli bir konuğumuz var efendim. Valey Sulama Sistemleri Ülke Müdürü Sayın Burak Gelegen stüdyomuzdan yayınımıza katılacak.
yetmiş yıldır ülkemize hizmet eden sektörün öncü kuruluşu Semak Makina'nın sunduğu AGRO T V ile Günaydın devam edecek.